Herkese merhaba. E, bugünkü videomuzda gelen yorumlar üzerine e, birkaç şeyden bahsedeceğiz. Bir arkadaşımız ciklet balığının, e, yani dişi ciklet balığının ağzında yumurta olup olmadığı nasıl anlaşılır diye yorum atmış. E, ben de ona video çekeceğimi söylemiştim bu konuyla ilgili. E, öncelikle ciklet balığının dişi ve erkek ayrımından başlayalım. Yunus cikletler için konuşuyoruz şu an. Şurada görmüş olduğunuz bir erkek. E, dişilere oranla gördüğünüz gibi boyutları biraz daha büyük, biraz daha gösterişli. Alt ve üst yüzgeçleri, e, uçları sivri. Şöyle biraz daha net gösterelim. Gördüğünüz gibi alt ve üst yüzgeçlerin uçları sivri. E, şuradaki mesela bir dişi şöyle birazcık dönerse gördüğünüz gibi alt ve üst yüzgeçleri oval biçimde. E, dişi ve erkek ayrımını yaptık. Şimdi dişi balık yumurtayı ağzına aldığı zaman nasıl tepkiler verir ondan bahsedelim. E, öncelikle gruptan ayrı takılır. Yem attığınız zaman yem yemez. Kesinlikle yem yemez. E, tabi bazı balıklar e, bazen yeme karşı e, tepki verip e, yem yemeye çalışıyor, yumurtaları atıyor. Bunlar da olabilir tabii ki. Ama normal şartlarda ağzında yumurta olan bir ciklet balığı yem yemez. E, gruptan ayrı takılır. E, şöyle kayaların arkasına saklanır. E, zaten stres halindedir. Balığın hareketlerini anlayabilirsiniz. Bazen e, kafası aşağıda, kuyruğu yukarıda hareketler sergileyebilir. Bunlar yumurtaları düzeltmek için yapmış olduğu hareketlerdir. Sonra ağzında e, bir şeyleri çeviriyormuş gibi, geviş getiriyormuş gibi hareketler yapar. E, zaten de öyle, ağzında yumurtalar olduğu için e, yumurtaları havalandırmaya çalışıyor balık. O yüzden o şekilde hareketler yapar. E, sonra e, rengi biraz koyu olur. Dediğimiz gibi stres halinde olur. E, şu an portakal cikletimiz de kur yapıyor. E, yumurta, ağzında yumurta olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. Bir de gözle görebildiğimiz bir fark olur. Balığın ağız kısmı ve e, ağzının alt kısmı, yani yumurtaları taşıdığı kese mesela şu bölge biraz daha e, şişkin vaziyette olur. Bunu gözle görebiliriz. Ağzını bu şekilde bu kadar rahat açmaz. E, dudakları daha çok e, birbirine çok yakındır, yumurtalar düşmesin, çıkmasın ağzından diye. Ağzını böyle yavaş yavaş açar ve e, yumurtaları ağzında çevirir. Bunları zaten fizyolojik olarak görebiliriz, fark edebiliriz. E, bir arkadaşımız da ciklet balığının e, yumurtaları nasıl besleniyor, yumurta halindeki balıklar nasıl besleniyor diye soru sormuş. Hemen şöyle kuluçka makinemizi de çekelim. Burada görmüş olduğunuz gibi e, e, hazır oluşmaya başlamış balıklarımız var. Buradaki balıklar gördüğünüz yumurtaları, yumurtalardaki proteinlerle, lipidlerle vesaire. E, yanlış hatırlamıyorsam bu yumurtalarda kazein proteini ve e, bir protein daha vardı. E, onu şu an tam hatırlayamadım. O proteinlerle beslenerek, buradaki yumurtadaki besinlerle beslenerek e, Yaşamlarını devam ettiriyorlar. Kuluçka süresi dolana kadar. Kuluçka süresi dolduktan sonra yumurtaları alıp e, ya bir yavru aquariumuna ya da normal bir yavruluğa koyarak kendimiz yemlemek suretiyle balıkları büyütmemiz gerekiyor. Yani bu altlarında gördüğünüz yumurta keseleri tamamen kaybolduktan sonra balıklar kuluçka makinesinde e, beslenemeyecektir. Normal bir balığı, mesela şu balığı nasıl besliyorsak yemle, kuluçka makinesi makinasındaki e, yolculuğu biten balığı da e, yetişkin bir balıkmış gibi özel yemlerle, yavru yemleriyle besleyip büyütmemiz gerekiyor. E, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. E, unuttuğum konular mutlaka olabilir. E, ben bildiğim şeyleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. E, gelen yorumlar doğrultusunda. E, bu ciklet balığının ağzında yumurta olduğunu nasıl anlarız hakkında bir video daha çekmiştim ben. E, onu da şimdi link olarak vereceğim. İsteyen arkadaşlarımız izleyebilir. E, zaten e, tüm çektiğim videoları da videonun sonuna link olarak ekliyorum. E, isteyen arkadaşlarımız kendin yap videolarımızı da izleyebilir. Günlük aquarium videolarını da izleyebilir. E, bir de bu aquariumun suyu gördüğünüz gibi berrak. Ben e, dış filtre vesaire kullanmıyorum. Hatta biraz daha berrak görünecek ama e, gündüz vakti olduğu için camdan ışık yansıyor. Tam net görünmüyor su. Yani sadece bu şekilde bir iç filtrem var. Yalnız ben bu aquariuma iki günde veya üç günde bir düzenli olarak dip çekim yapıyorum. E, bu nedenle suyum e, asla koku veya e, bulanıklaşma yapmıyor. Yemi de düzenli verdiğim için, e, çok fazla yem vermediği için su böyle berrak kalıyor. Onu da bir ekstra tadımlık bilgi olarak sizlerle paylaşmış olayım. Burada yine e, ciklet balıkları, yani yunus cikletler ve portakal cikletleri besliyorum. Diğer aquariumlarım karma. E, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.